Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri. Baharın kendini iyiden iyiye hissettirdiği bir günden hepinize merhaba diyorum. Ee, Alacaoluk Köyü'ne geldik. Bugün Alacaoluk Köyü'nde içinde ev olan e, avlulu ahşap kargir ev diye geçen bir yere geldik. Vasfı yani buranın kapı numarasına kadar var. Şöyle su, elektrik, her şeyi var. Kapı numarasına kadar var. Şuraya bir girelim. Sınırları belli. Burası yaklaşık üç dönüm alana sahip. Buraya ev yapabilirsiniz. Zaten e, avlu kargir ev olarak geçiyor burası. Yani sınırları belli bir alan. Elektrik, su, her şeyi var. Yol durumu güzel. Arabamızı önüne kadar geldik. Alacaoluk Mahallesi Gönen'e yaklaşık on beş kilometre mesafede bir yer. Alacaoluk Kalesi ile meşhur bir yer. Ee, zaten araştırırsanız görürsünüz. Alacaoluk Kalesi çok tarihi bir yer. Bu köy de öyle bir yer zaten, tarihi bir köy. Ee, Artema yolu dedikleri yol buradan geçiyor. Yani YouTube'dan yazarsanız Artema yolu diye yürüyüş yolu olarak geçiyor. Zaten izleri şurada. Şu kırmızı beyaz izi gösterelim. O yol izi oluyor. Burası yürüyüş yolu olarak geçiyor normalde Artema yolu. Tarih açısından çok önemli bir bölge burası. Ee, dediğim gibi buraya evinizi yapabilirsiniz. Tadilat ruhsatı var. Burada bir ev var, eski bir ev ama onu tekrar projelendirmenize gerek yok. Bir tadilat ruhsatı alıp tekrardan yapabilirsiniz. Onun dışında e, burada bir tane daha yerimiz var. E, yaklaşık beş yüz metre aşağıda bir altı dönüm tarlamız var. Orası da satılık. İkisini beraber satacağız. İkisi beraber satılık. E, fiyat bilgisini açıklamalar kısmına yazacağım. Burası üç dönüme yakın bir yer. Burada e, evinizi falan inşa edebilirsiniz. Aşağısı e, beş dönüm. Orası bir, o, o tarafı birazcık daha tarım amaçlı kullanabilirsiniz. İki yerimiz de satılık bu köyde. E, fiyat bilgisini açıklamalar kısmına yazacağım. Detaylı bilgiler için numaralarımızı alta yazacağım. Oradan bizi arayabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler. Fotoğrafları paylaşmaya çalışacağım.